Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Huawei Y dokuz Prime iki bin on dokuz telefonlarında e, basit mod seçeneğini, daha doğrusu basit mod özelliğini nasıl aktif duruma getirebilirsiniz ya da basit moda geçmiş bir telefonu nasıl devre dışı bırakabilirsiniz, bununla alakalı e, bilgileri aktaracağız. Öncelikle telefonumuzun ayarlar menüsüne giriş yapıyoruz. Ayarlar menüsüne giriş yaptıktan sonra burada en aşağıdaki seçenekler içerisinde sistem ve güncellemeler bölümüne tıklıyoruz. Sistem ve güncellemeler bölümünde burada basit mod seçeneği bulunmakta. Basit mod seçeneğine dokunuyoruz. Ve basit mod seçeneğine tıkladığımızda bu şekilde bir ekran karşılıyor bize. Daha büyük simgeler ve metin ile basitleştirilmiş bir ana ekran düzeninin keyfini çıkarın diye bir bildirimde bulunuyor. Bu basit modu aktifleştirdiğinizde menüleriniz, daha doğrusu telefonunuz çok basitleştirilmiş bir menü sistemine geçiş yapıyor ve uygulamalarınıza daha hızlı bir şekilde, daha kolay bir şekilde erişim sağlayabileceğiniz bir sistem yaratmış oluyor size. Buradan etkinleştir seçeneğine tıkladığınızda basit modu etkinleştirmiş oluyorsunuz. Evet, basit moda şu anda geçmiş oluyor mesela. Ee, Google servislerini bir e, klasörde toplamış oluyor ve e, günlük kullanım içerisinde hızlı bir şekilde ulaşım sağlayabileceğiniz e, bir menü, daha doğrusu simgeler mevcut. E-posta olsun, takvim, ayarlar, galeri, Google Chrome gibi e, seçeneklere daha hızlı bir şekilde erişebileceğiniz için e, buradan e, klasörlerin dışında tutulmuş. E, diğer yandan ise diğer klasörün içerisinde telefonunuza indirmiş olduğunuz uygulamalarınız mevcut. Buradan hızlı bir şekilde erişim sağlayabiliyorsunuz. E, aşağıda sistem gezintisi tuşları e, çıkmış oluyor. Buradan da sistem gezintisi tuşlarına kullanım sağlayabiliyorsunuz. E, telefonunuz için kullanmış olduğunuz araçlar, tarayıcı olsun, saat, temalar, e, müzik, dosyalar gibi e, menüleri de bir klasörde toplamış oluyor. E, ve diğer e, söylemiş olduğum gibi daha hızlı erişim sağlayabileceğiniz Play Store, sağlık kontrolleri, not defteri, hesap makinesi gibi uygulamaları da bu klasörlerin dışında tutmuş durumda. Bu şekilde sağlayabiliyorsunuz. Basit moda geçtiniz diyelim ya da e, farkında olmadan basit moda geçilmiş bir telefonda devre dışı bırakmak isterseniz yine ayarlar menüsüne tıklıyorsunuz. Ayarlar menüsüne tıkladıktan sonra direkt olarak karşımıza basit moddan çık diye e, aşağıdaki kısımda bir e, seçenek mevcut. Bu seçeneği seçtiğimizde ise basit modu devre dışı bırakmış oluyoruz.
Evet, telefonumuz bu şekilde eski görünümüne kavuşmuş oluyor. Bu şekilde de devre dışı bırakabiliyoruz. Ee, işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Huawei dokuz Prime iki bin on dokuz telefonlarında basit mod özelliği nasıl aktif edilir ya da basit moda geçmiş, e, telefonunuzu nasıl eski haline getirebilirsiniz? Bununla alakalı bilgileri aktardık. Eğer aklınıza takılan bir durum olur ise aşağıda yorumlar kısmına bizlere belirtebilirsiniz. Veyahut da yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek birimini arayarak yardım ve destek alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.